Richard Mille, Patek Philippe, Rolex hepsine eyvallah. Hepsinden ekmek yiyoruz. Allah hepsinden razı olsun. Ama ve lakin A P'nin bu modeli tezgahıma yılda bir defa, bilemediniz iki defa yüzde yüz sorunsuz full set halinde doğru rakamla beraber ya gelir ya gelmez. A P'nin Royal Oak dediğimiz Jumbo Extra Thin, yani Ultra Thin, en, en ince kasası sekiz milimlik bir kasa. Open back. Arada İngilizce konuşuyorum, yüzüme vurmayın. Arkası kristal safir camlı açık. Mekanizmayı günlerce eline dürbünü al, incele. Sanat eseri gibi bir saat. Smoke grisi dediğimiz kuars, dumanlı kuars dediğimiz bir kadran. Patek Philippe'de elli yedi on biri andıran ama kesinlikle ve benim kendi şahsi fikrim, kesinlikle ve kesinlikle ondan daha klas duran bir model. Old Money saçmalığına inanan, Oxford'u bitirmiş, başka bir Oxford'u arayıp da okumakla kafayı bozmuş. yüz elli bin dolar ne olduğu belirsiz bir tabloya para sayıp da duvara asan, her gelene anlatmaya çalışan bir beyefendi saati. Çok örnekleri var. Mesela Maybach'sa bu A sekiz kardeşim. Anladın mı? Yani sessiz zenginlik ha. Sessiz zenginlik. Pazarlıksız yüz on bin dolar para istiyorum. Kim ararsa indirim yok. Kim alırsa güzel günlerde kullansın.